Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün Merge Tactics'teki en iyi kombolardan biri olan bu kombo ile oynayacağız. Normal maçlarda ne kadar çalışıyor merak ettim, farklı bir içerik olsun diye de çekmek istedim. Desteği hızlıca tanıtayım. Haydut, Valkür ve Kraliçe intikamcı bonus oluyor biliyorsunuzdur. Sonra Valkür, Kraliçe, Barbar ve Okçu da klan bonusu oluyordu. Bu iki komboyu birleştirince de çok güçlü oluyordu. Yanına da Mega Şövalye aldım. Genelde 6. kart olarak da Mega Şövalye alıyorum en son. Ondan da 2 tane combo geliyordu. 2 tane de büyü aldım desteği bozmamak için. Şöyle bu kartlarla iyi gideceğini düşündüm. Atak kartı yok, biraz sıkıntı çekebiliriz. Artık göreceğiz. Düşes iyi gider diye düşündüğüm için de Düşes aldım. Hemen maçlarımıza geçelim. İlk adamı bulduk. Okçu bölebiliriz. Valkür yok elde, ben ona ne atayım şimdi? Okçu kraliçe orada ölür mü ya? Yok ölmez ya, düşes var ya. Bu arada adam çok agresif oynadı. Saçma bir deste oynuyor. O da kendi yaptığı bir desteğiyle oynuyor. Bu arada onu yiyeceğiz orada. Sağdan bir haydut atacağım. Adam iksirini bitirdi çünkü. İksiri yok şu an. Haydut oradan gitti ama. Golem bayağı vuracak çünkü kule gitti. Haydut bir tane daha. Helal. Çok mu agresif miydi bilmiyorum ama. Korumaya çalışırsa öfke falan atabiliriz. Tam gerek kalmadı. Düşes de çok iş yapmıyor bu arada çoğu maça karşı. Hani bir bait oynuyorsa rakip iş yapabilir. Onun haricinde çok çalışmaz. Barbar bölelim. Evrimi de iş yapar diyecektim. Adam direkt köprüden daldı. Bak şimdi düşes direkt gidecek yani. Böyle ağır kartlara karşı direkt gidiyor. İyi yedik orayı bu arada. Adamda da barbar varmış. Okçu kılıç atalım şöyle. Mega Şövalye nereden nereye gitti lan? Ne oldu ya anlamadım ama. Haydut hadi haydut. Yapış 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 yapış. Bir tane daha. Tamamdır. Lan. Lan fark edemedim de neyse. Acaba ne yapacak? Kesinlikle önüne golem atmaz. Yani şunu yapsam ne yapacaksın mesela?
Şöyle güzel bir haydut atalım. Mega şövalye gitsin önde. O sağ kuleyi de alsak benim için okeydir. Tamam, güzel kazandık bence. Adam zaten saçma deste oynuyordu. Bu arada antilik de enteresan şekilde adam. Gerçi adam büyü oynasa belki alabilirdi de. Bilmiyorum. İyi maçtı. Evet, ikinci rakibi de bulduk. Neyle başlasak? Oy, Mega Şövalye. Güzel eşleşmeler geliyor ha. Enteresan bir şekilde. Şey mi oynuyor şu? Kraliçe domuzcuk mu oynuyor acaba? Evet. Adam meta destesi oynuyor. Bu adamı yakalarsak atla mega. Adamın iskeletleri çıktı. Neyle tutar onu? Aynen, benim de aklıma o geçiyordu. Ama daha fazla iksir kazandı. Köprüden okçu kraliçeyi de atacağım. Yakın menzil kartı yok çünkü adamın. Okçu kraliçeyi de tutamaz çok rahat. Paket atmayı deneyebilir. Özelliği basalım. Sol kuleyi aldık neredeyse. Bir tane daha var. Tamamdır. Oy, tekrar vurdu. Okçular yeter herhalde oraya. Adam iyi oynasa bile bu arada adam için acayip zor eşleşme. Çünkü Mega Şövalyem var, Haydut'um var falan. Hani sıfır hata oynasa belki anca o zaman alır. Onun haricinde almasının yolu yok yani. Çünkü domuzcuğu falan ortadan bölmesi lazım. Adamın yani o destede sıfır hata yapması lazım dediğim gibi. Güzel. Adamın depremi var ya, bir de hiçbir şeyimizi de öldüremiyor. Çok güzel bir çarpma attık orada. Bir tane daha vurdu, güzel. Hani buzulu atsana çok bir şey değiştirmez orada.
Öfkeyi de basalım. Ama Supercell iyi eşleşmeler veriyor bugün vallahi, acayip şaşırmış durumdayım. Arda arda iki maç fena olmayan eşleşmeler aldık. İyi oyundu diyelim, üzüldüm adama. Hani rakibin destesini oynayıp da böyle bir deste gelse karşıma harbiden söverdim oyuna. Evet, iki maç üst üste güzel gelince direkt topçu geldi. Mega Şövalye'ye güzel cevap. Ama madenci oynuyor. Yakın menzil kartı varsa bir tane vardır yüksek ihtimalle diye düşünüyorum. Uçkuçu arkadan bırakacağım zaten. Ateş ruhu kuleye de vuramaz. Zaten yeni çıkardı, güzel. Yok ya, burada denenmez Mega Şövalye. Arkadan bırakalım ya. Adamın yakın menzili de merak ediyorum şu an. Mızraklısı var, güzel, onu tokatlarız tak diye. Onun için de öfkemiz var. Haydut oradan nasıl zıplamadı lan? Evet, Haydut'un zıplama özelliği kalkmış herhalde. Ya düşese de güvenmedim, o ateş ruhunu şimdi alamayacak yüksek ihtimalle. Özellik bassak alan çok vuracaktı. Bir tane yapıştıracak sanırım Ertuğrul. Da tekrar vurmasın ya. Tamam. Arkadan güzel kart yağarsa kalırız bu adamı. Çünkü öfkemiz var. Yarasası için, mızraklısı için de çarpma falan atsak. Ama iksir işte deste pahalı ya. Mega Şövalye, Kraliçe falan zaten. Lan. Çok mantıklı yaptı da. Evrimi çevirdik diyelim. Tamam, zehri varmış, onu da öğrendik. Tamam, fırın çok önde kalacak. Özellik yetiş artık. O çarpmayı kimse görmedi. Arkadan barbarları böleceğim. Bayağı iksirimiz var çünkü. Adam hala iksir harcıyor. Adam iksir zararındayken bastı onu. Bence buradan bu arada dönemez.
Yine arkadan çıkacağım. Şu an hala adam iksir harcıyor çünkü. Zehri çok kötü kullandı. Biz de öfkeyi mi kötü kullandık? Ucuza basmışız ona. Özellik yok, yetişmedi ya. Yetişse alacaktık. Arkadan çıkacağım yine. Şu sonuna kadar. Şövalyesini çıkardı elinden. Çok boş zehir attı. Direkt girdim sağlam ben. Neyim varsa gireceğim direkt. Mega şövalye. Haydut. Okçu. Havan orada kuleye nasıl vurdu lan? Aha. Hadi lan. Adam da geldi. Aldık galiba. Oh, güzel maçtı. Tokatladım lan bu desteğiyle. Atak kartı yok lan desteğe. Tokatladım sana. Adam emoji atıyor bir de. Oynayamıyorsan oynamayacaksın otomatik destesi kardeşim. Evet. Japon geldi galiba. O nasıl semboller onlar ya? Şu şey Mısırlıların duvarlara çizdiği şeylere benziyor saçma sapan. Yine topçu geldi fark ettiyseniz. Yüksek ihtimalle oyun az önceki maç zorlandığımızı fark etmiş olacak ki. Özellik bassa şu an zıplar bu arada da. Erken açmaya gerek yok bence onu. Oha lan. Haydut'u gördünüz mü? Orada bir çaba sarf etti gibi geldi bana. Haydut'un zıplama özelliği harbiden kalkmış vallahi. Enteresan özellik bence ya.
Köprünün okçu kraliçe deneyeceğim. Adam bayağı iksir harcadı. Solda bir şey atmak zorunda. Herkeste de paket var maşallah. Bir tane de çarpmayla belki hasar arttırabiliriz. Vur. Tamam. Biz kraliçeyle vurduk o kadar hasar. Adam bir tane çalıyla vurdu. Bu maç düşesi olması daha iyi ama iskelet fıçısına çünkü vurdurtmuyor ya. Ben barbar atarım oraya bu arada. Hani bir daha hayduta güvenenin. Evrim çevirmekti zaten amacım, evrimsiz olsa atmazdım. Hayır. Buraya bir tane de öfke atmak zorundayız. Okçular temizleyemez hepsini. 2x'e girdik. Güzel oldu. Oy, Valkyrie de güzel vurdu. Oha, şeyi de çıkardı altın şövalye elinden. Hala kişi harcıyor bu arada. Saldırıyor adam. Çok seri. Tam mega şövalyeye gelmedi de. Altın şövalyesi dönmüş olabilir. Aha, helal lan mega. Mega vur vur mega vur. Bir tane daha. Bir tane daha vur. Tamam. Altın şövalyenin gücüne şahit olduk hepimiz orada. Bir daha mega şövalye atacağım valla. Açamadım harbiden onu. Baksana haydutun canının yarısını yediler ya. Mega'ya bak lan. Şu an bayağı öndeyiz bu arada, adamın büyük büyüsü de yok galiba. Vurdurtmazsak kazanırız. Biz de biraz daha önde savunma yapalım şöyle.
Lan yetişti. Oyu aldık. Bu desteğiyle arada hep tüm maçları kazandık. Bu arada maç kesmedim de hiç göstereyim hatta. Bu kadar iyi gideceğimizi tahmin etmemiştim burada. Gerçi klasik maçta oynadım da. Çünkü destenin kartları seviyesi çok düşüktü. Ama yine de bence iyi kazandık. Özellikle şu az önceki maçı kazanmayı beklemiyordum. Bence iyiydi maçlar. Ya farklı içerik olsun diye çekmek istedim bu videoyu. Dediğim gibi umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olursanız sevinirim. Son olarak birkaç tane de sandık açalım şuradan. Sonra videoyu sonlandıralım. 3 yıldız. Güzel verdi bu arada. Videoda açarım diye bunu... Oy çok güzel video sonuna yakıştı. Mega şövalye geldi bir de. Güzel denk geldi. Başka bir şeyimiz var mı? Bir dev sandık daha açalım. Artık gelmesin tabi. 2 yıldız. 4 olsun aynen öyle. 46.000 güzel. Bir dev sandık daha var. Az önce geldi zaten. Bir daha gelmez. Hadi güzel bir şey. Fena değil. Son sandığı daha açalım. Güzel sarmaşık verdi en azından. Dediğim gibi videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.